İlimize ve ülkemize hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Tarımın stratejik öneminin her geçen
Aslında tarımda ülke ekonomisine büyük katkıda sağlayan büyük bir ilimiz. Biz Tarım İl Müdürlüğü'nden görüştüğümüz zaman tüm verileri aldığımız zamanlar seksen bir vilayetin içinde neredeyse tamamında ilk ondayız. Yani bu da gösteriyor ki Sivas'ımız gerçekten tarım ve hayvancılık şehrinde ülke ekonomisine büyük katkı sağlamakta.
Tarımın, hayvancılığın ülkemiz açısından çok önemli merkezlerinden birisi olan Sivas ilimizde bugün burada bulunmaktan çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sivas ülkemizin özellikle tarla bitkileri üretiminde Sayın Ziraat Odası Başkanımız da bahsetti. Bizim üretimini, yağışını, tüm süreçlerini ülke adına takip ettiğimiz önemli illerimizden bir tanesi. Bu anlamda Sivas'ta üreten, tarıma değer katan bütün üreticilerimize bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum.
Hem ilimiz tarımına hem de ülkemizin tarımsal üretimine önemli katkılar sağlayacak olan bu projenin çiftçilerimiz için hayırlı olmasını ve beklediğimiz amaçlara hizmet etmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle ilimizde yaşanan zirai don olayı nedeniyle ürünleri zarar gören çiftçilerimize de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çiftçilerimiz şunu bilsinler ki emekle, alın teriyle üretim yapan değerli çiftçilerimizin devletimiz her zaman yanındadır. Devletimiz tüm imkanlarıyla yaraların sarılması için gerekli çalışmaları Tarım İl Müdürlüğümüz öncülüğünde başlatmıştır. Rabbim her türlü afetten, bu tür hadiselerden bizleri, memleketimizi korusun inşallah. Değerli üretici kardeşlerim, kıymetli konuklar, bilindiği üzere Sivas sahip olduğu tarımsal potansiyeli ve üretimiyle ülkemizin öne çıkan kentlerinden birisidir. Toplam yedi yüz seksen bin hektarın üzerinde işlenen tarım arazisi bulunan ilimiz ekonomisi, Büyük ölçüde tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Şehrimizin ekonomik kalkınma rotası içerisinde tarım ve hayvancılık bizim için en çok önem verdiğimiz sektörlerin başında gelmektedir. Geniş ve verim, verimli tarım arazilerinin bünyesinde barındıran kırsalımızda farklı türde pek çok ürünün hasadı gerçekleştirilme, birçok ürünün üretimi gerçekleştirilme, gerçekleştirilmekte, hasadı yapılmaktadır. İşte bundan, bunlardan birisi de kuşkusuz nohuttur. Nohut özellikle kuru tarıma elverişli topraklarımızda hem ekonomik getirisi hem de toprak sağlığı açısından da oldukça kıymetli bir üründür. Bu proje sayesinde ilimiz genelinde nohut üretim alanlarının genişletilmesi, verimliliğinin artırılması ve yerli tohum kullanımının teşvik edilmesi amaçlanmıştır. Proje ile yirmi bin dekarın üzerinde bir araziden iki bin tonun üzerinde bir nohut üretimi hedefliyoruz. yedi yüz elli çiftçimiz bu desteklerden faydalanacaktır inşallah. Bizler biliyoruz ki milli tarım politikalarımız ışığında hayata geçirilen bu ve benzeri projeler tarımda ilimizde üretimi arttırmada önemli bir fayda sağlayacak ve ilimizi tarım alanında bir marka şehir haline getirecektir. İnşallah valilik olarak Sivas'ın bereketli topraklarını en verimli şekilde kullanmak, üretimimizi, üretimimizi arttırmak ve çiftçilerimizin refahını yükseltmek için el birliğiyle Tarım Bakanlığımızla birlikte, özel idaremizle birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ürün çeşitliliğimizi, hayvansal varlığımızı ve kaliteyi arttırarak bugün burada olduğu gibi çiftçilerimize olmayı biliyoruz ki tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi tarımsal üretimimize katkı sağlayarak ilimiz ekonomisine ve kırsal kalkınmaya ivme kazandıracaktır. Kazandıracaktır. İnşallah bu tür projelerle ve bu tür çaba ve çalışmalarımızla tarım sektörümüzün, çiftçilerimizin hep yanında olmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sonrasında tonlarca nohutumuzu. Evet. Evet, yollarınız açık. Mahsulünüz bereketli olsun diyoruz efendim.